Anlatacağım onu. Geliyorum bir dakika. Kahvem bitmiş. Çekmesene. Türkiye Cumhuriyeti yasaları ile düzenlenmiş olan kanunlar kapsamında marka, marka hakkına tecavüz fiillerine istinaden ilgili sayının <laughs> bir dakika onu da okuyacağım. Markamızı taklit ederek haksız ticaret yapan e, Didim Jet Sosyete adını e, kullanan ve bu hesabı kullananlar hakkında biz e, hatta kullandığını açıkça da beyan edenler hakkında yeniden e, gideceğim. E, gerekli suç duyurularında bulunduk. Bütün yasal süreç başladı. E, markamızı taklit ederek Didim Jet Sosyete marka adımızı kullanarak haksız ticaret ve mülkiyet ihlali yapan e, tüm hesaplarla ilgili Instagram'a gerekli erişim e, engelinin sağlanması için şikayette de bulunduk. Biz bütün bu şikayetlerde bulunduk, bütün bu mahkeme kanuni süreçlere başladık. Ee, şöyle bir şey oldu, pandemi başladı. İşte kurul toplanamadı, karar verilemedi derken biz bu arada ciddi hakaretler, tehditler hesapla ilgili. Sanıyorum savcılık teknik bir incelemede, savcılıkta teknik bir incelemede e, dosya. E, dosya ile ilgili konuşmak çok e, benim haddime değil. E, avukatımız bu konuda gerekli tüm yasal takibi ve yürütücülüğünü e, üstlenmekte. İşimizi kendi doğrularımızla, kendi çizgimizle, kendi bildiğimiz gibi yapıyoruz. Benim adımı kullanarak e, markanın adını Jetveren'e dönüştüremez. Hiç kimse yapamaz bunu. Yapamaz bunu. Allah belasını versin Didim Jet Sosyete'nin. Vazgeçiyorum zaten markadan ama şöyle bir şey. Ee, Didim Jet Sosyete benim değil mi? <laughs> Marka tescil hakkı benim değil mi? Didim Jet Sosyete'nin Allah belasını versin. <laughs> Ben Didim Jet Sosyete iğrençtir, kusmuktur, pisliktir desem marka benim. Ben yine beni şikayet edeceğim. Fakat şöyle bir durum var ortada. Nereden anlatayım bilemiyorum ki. <laughs> Şimdi bu e, tescil belgesi bize ait. Türk Patent ve Marka Kurumu yirmi yirmi sıfır sekiz sıfır kırk sekiz. Bunu online ortamlardan da e, şey yapabilirsiniz, kontrol edebilirsiniz. Markanın kullanım hakkı Umut Kaşan, yani ben ve Fatma Aylen sayfa adminimizdedir. Şimdi tescilli markamızı <clears throat> ısrarla kullanan, tabii bir şey tutunca bizim memlekette hemen benzerleri, hemen böyle taklitleri e, meşhurdur biliyorsunuz. Evet, tamam, güzel ama biz bunların hepsine yasal bir ihtarname, uyarı, bildiri de gönderdik, duyurduk. Belki e, kanunun bize verdiği bütün e, yetkileri kullandık. Bunu kullanacağımızı da söyledik zaten. Bunu da duyurduk. Şimdi şöyle tescili alınmış bir marka var. E, Patent ve marka yönetmeliği çok açık. Diyor ki e, marka hakkına tecavüz suçtur. E, markayı taklit ederek haksız ticaret ve kazanç yapmak suçtur. Benim adımı ve markamı kullanarak hiçbir şey yapamazsınız ben izin vermedikçe. Ben bu markayı kullanma yetkisi ve hakkı vermedikçe benim adımla yayın da yapamazsınız. Logonuzu değiştirip benim adımı Instagram'da kullanarak yayın, reklam, haber hiçbir şey paylaşamazsınız. Yaptığınız her şey suça tabi. Muhtemelen ilgili avukat arkadaş, yani karşı tarafın avukatı da bu durumu çok iyi biliyor. Tabii avukatlar e, müvekkil seçmezler ya da seçer ya da seçmez bilemiyorum. Onların bileceği bir iş. Fakat şöyle bir durum var. Evet, katillerin de avukatı var. Yani bunu çok iyi biliyorum. İşini yapıyor neticede avukat arkadaşımız. Fakat buradan bir şikayetimi dile getirmek istiyorum. Benim davam e, avukat arkadaşımızın reklamına dönüşmüş durumda. Ben Türkiye Barolar Birliği'nin e, avukatlık e, reklam yasağı yönetmeliğini okudum. E, şoklar içerisindeyim. Yani diyor ki yerinizi bile değiştirdiğinizde sadece bir defa bunun haberini yapabilirsiniz. İşte siz diyor e, reklam niteliğinde sürekli yayın yapamazsınız. Reklam niteliğinde burada işitsel, görsel, yazılı iletişim araçlarında adınızı geçiremezsiniz. Kabus gibi. Yani demek ki avukatlar reklam yapamıyor. Ben bunu anladım. Yani avukatlık mesleği reklama tabi mesleklerden değil. O zaman benim davamı lütfen karşı tarafın avukatı, adını buradan geçirmeyeceğim. Lütfen davamı kendinize reklam malzemesi haline getirmeyin. Adalete inancım tam. Biz bu davayı alacağız. Çünkü ben tescilim var. Zamanında itiraz edilmemiş. Tescille ilgili benden franchise başvurusunda bulunulmamış. Haksız ticareti oluşturan bütün unsurlar var. Bir de utanmadan çıkıyor benim adımın altında. Bir de beni şikayet ediyor. Ee, ha bu nedir? Bu avukatımızın reklamını yapmak için benim davamı, benim dosyamı kullanmaktır. Avukat arkadaşlara seslenmek istiyorum. Böyle bir durumda ne yapabilirim? Kime şikayet edebilirim? Ne yapmam gerekiyor? Benim davam reklam malzemesine dönüşmüş durumda. Ben davamın reklam malzemesi olmasını istemiyorum. Ben haklı davamda ben sadece işimi ve ticaretimi yapmak istiyorum. Kendi doğrularımla, kendi yani kendi yoğurt yiyişimle yo- yoğurt yemek istiyorum. Lütfen e, bana bu konuda e, ne yapmam gerektiği konusunda yönlendirici olur musunuz? Çünkü davamı karşı tarafın avukatı reklam malzemesi olarak kullanıyor.